İzzet Güllü yine bir şey paylaşmış. Hep bunları eleştirmek için hani paylaşıyor, yanlış gibi göstermek için. Ah, Ahkaf suresi dokuzuncu ayet-i kerimenin meali. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlara de ki kıyamet günü ben bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Yani Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem bunu buyurması bildirilmiş Allah Teala tarafından. Peygamberimiz kıyamet günü ben bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, ben Google'dan yazdım. Hiçbirinde kıyamet günü diye bir şey değil. Bak de ki ben peygamberlerin ilki değilim. Yani ilk peygamber ben değilim. İlk insan, ilk peygamber Adem Aleyhisselam. Son peygamber benim. Aramızda sayısını Allah'tan bildiği kadar peygamber gelmiş. Hepsi Allah Teala'nın peygamberi. İlki ben değilim diyor. Benim ve sizin başınıza gelecekleri bilmem. Allah Teala bildirmeden ben nereden bileyim? Ben ancak bana vahyolunana uymaktayım diyor. Allah Teala bildirirse bilirim diyor zaten peygamberimiz. Allah Teala öyle buyurmasını, Kur'an-ı Kerim'de öyle bildirmiş, hani buyurmasını söylemiş. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım buyurmuş. Allah Teala böyle buyurmasını söylüyor bak hani Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala. Ama psikolog İzzet Güllü o kendi kendi mealini mi yazmış, ne yapmış? <laughs> Kıyamet günü diye buraya eklemiş. Ben baktım hiçbirinde kıyamet günü yok başında. Kafasına göre yazı yazıyor. Bakın arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim bir bütündür. Öyle bir ayet alıp da ona göre hüküm çıkarmaya çalışırsan başka ayeti inkar edersin farkında olmadan. Allah Teala burada ne buyuruyor? Ne buyurmasını söylüyor yani peygamber? Ben bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum diyor. Ama ayetin devamı var. Onu yazmamış psikolog İzzet Güllü. Ama ben bir saniye. Az önce yazmıştık. Vahyolunu hani vahyolunu bildiriyorum diyor. Hani Allah Teala vahyederse bilirim anlamında. Zaten kimse demiyor peygamberimiz kendiliğinden Allah Teala bildirmeden geleceği biliyor, şunu biliyor, bunu biliyor. Allah Teala'nın bildirmesiyle zaten bildiğini söylüyor. Zaten bak Ali İmran suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerimede bildiriyor Allah Teala bunu. Ey inkar edenler! Allah Celle Celaluhu müminleri pisi temizden ayırmadan bulunduğunuz hal üzere bırakacak değildir. Allah Celle Celaluhu size gaybı da bildirecek değildir. Bak Allah Teala size gaybı da bildirecek değildir buyuruyor. Fakat Allah Celle Celaluhu gaybı bildirmek için peygamberlerinden dilediğini seçer. Bak demek ki gaybı kimse bilmez mi? Ama Allah Teala peygamberlerinden dilediğine bildiririm diyor. Yani dilediğini seçer, bildirir. Artık Allah'a artık Allah'a Celle Celaluhu ve peygamberine iman edin. Bak sadece Allah'a demiyor Celle Celaluhu. Peygamberine iman edin. İnanır ve sakınırsan sizin için büyük bir ecir vardır. Ali İmran suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde sahabe isimleri sayıyor. Bunlar cennetliktir buyuruyor. Bunu demiyor ki bunu ben buldum bana göre böyle. Allah Teala'nın bildirmesiyle söyleyebilir. Gelecekten bir şey. Yoksa kendi bilemez ki haşa. Zaten Allah Teala dilediğime bildiririm diyor peygamberlerimden.
Ama psikolog İzzet Güllü düz mantık. Bir ayet okuyor. Bak burada buyurmuş diyor bak. Kıyamet günü şey onu o kendi ben bana ve size ne yapılacağını bilmiyorum. Yani peygamberimize söylemesine buyuruyor Allah-u Teala. Tamam, burada zaten peygamberimiz bunu söyletiyor ama Allah Teala bildirirse bilirim diyor zaten peygamberimiz. Ben kendiliğimden bilirim demiyor ki ama psikolog İzzet Güllü diğer ayete hiç bakmıyor. Bir ayetten hüküm veriyor.